Merhaba arkadaşlar. Ömer Faruk Dinçel hocamızın Uludağlı Efeler Derneği'ne vermiş olduğu kitapları tanıtacağız. Birinci kitabımız Kabakçı Salih Efe. Milli Mücadeleye Adanan Bir Ömür. 2008 yılında. İsmail'in dedesinin kitabı.
Aynen. Bayağı bulunmayan bir kitap.
Bulunmayan bir kitap.
Evet.
Aynen. Bu Tavşanlı Yağdığını Halil Efe. Bu 2009 yılında. Yine bizim Tavşanlı Mevlevihanesi 2011.
2011 yıl.
Hayme Ana. Bu da 2011 yılında. Bu da Kütahya Valiliği tarafından basılmış. Kuruçay Beldesi, Tavşanlı ilçesinin.
Tavşanlı'ya yakın bir bölge Kuruçay.
Evet.
Kuruçay Beldesi. 2007.
Evet. Bu Milli Mücadelede Tavşanlı ve Emet. Burada Cevizdere Zaferi'nin anlatılan bir kitap. 2007'de Cevizdere Şehitliği, Emet Sülye Cevizdere'de yapılan bir Yunanlara yapılan milis kuvvetler tarafından yapılan bir savaş. Aynen. Burada da bizim dedeler de oradaydı. Onu anlatan kitap. Bunlar aynen. Harmancık Tarihi. Harmancık Kaymakamlığı tarafından yapılmış 2011'de. Bu da çok güzel bir eser. Evet. Bursa Dağ Yöresi arşiv vesikalara göre. Bu da 2020 son yapılmış bu da. Bunu da bırakalım. Şöyle sıra. Bu da 2012'de Tavşanlı Kaymakamlığı Tavşanlı tarihi ile ilgili. Evet.
Bu kadar.
Bu kadar. Evet.
Hocamıza teşekkür ederiz. Bu kitapları bize hediye ettiği için.
Evet. Bazı konularda araştırmalara devam ediyoruz. Bursa Milli Mücadelede Bursa Dağ Yöresi'nde yapılan, işte o kitap şu an burada yok. Ama Efelerle ilgili, Milli Mücadele ile ilgili son eseri 2017 yılında basıldı. Hala araştırmalarımız devam ediyor. Dağ yöresinde milli mücadele, Efeler, kaynak bilgiler, bu milli mücadele ruhunu Yaşatmak için de biz dernek çalışmalarına devam ediyoruz. Herkese buradan bizim bu kültüre ortak faaliyetlerimize katılmak isteyen, projelerimize destek olmak isteyen herkesi aramıza bekliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere tekrar.